Artık sürekli oyunda kalmanız için çabalamayacağım. Sürekli sizi teselli etmeyeceğim. Sürekli olumlu konuşmayacağım. Çünkü düşük testosteronlu loserların kaderinde kaybetmek var. Yani şöyle düşün. Savaş alanındasın. Savaş alanında kılıçlarla, kalkanlarla, başkalarıyla savaşırken birilerinin gelip sırtını okşayıp sana iltifatlar etmesini bekliyorsan arenaya hiç çıkma. Burası arena. Burası Merkez Bankası değil. Burada yoktan para var edilmiyor. Kazananlarla kaybedenlerin toplamı eşit. Yani başkalarıyla çarpışıyorsun. Şu ana kadar para kaybettiysen aptal olduğunu, en azından diğerlerinden aptal olduğunu kabul etmelisin. Çünkü direkt cebinden paranı aldılar. Bir şeyleri değiştirmenin birinci yolu kabul etmek. Bunu kabul edersen bir şeyleri değiştirmen gerektiğinin farkına varacaksın. Farkında mısın? O zaman gel. Konuşacaklarımız var. Ne dedim? Burası sıfır toplamlı. Kazananlarla kaybedenler eşitler. O zaman diğer oyuncularla rekabet ediyorsun. O zaman onlardan daha zeki olman lazım ki onların parasını alasın. Rekabette diğerlerinin önüne çık. Rakiplerinden biri BlackRock. Çünkü BlackRock kazandığında sen kaybediyorsun. Nasıl kazanabilirler? Bitcoin'ini alarak, seni pes ettirerek ve insanları manipüle ederek. Düşmanlarınız bunlar. Bunlar şeytandır falan ayrı konu, oraya girmeyeceğim. Ama düşmanınız. Çünkü burası savaş alanı ve düşmanınızın çok büyük avantajları var. Sizin erişemeyeceğiniz neredeyse her şeye erişimleri var. Bakın, BlackRock Coinbase'den istediği kadar Bitcoin borç alabilir ve bunlar zincir dışı kaydediliyor. Yani Bitcoin'leri transfer etmeden aslında defter üstünde yapıyorlar. Kendi aralarındaki anlaşmadan dolayı. Yani bu ne demek? BlackRock Coinbase'den istediği kadar Bitcoin borç alıp Bitcoin shortlayabilir. Videonun başında dediğim gibi aptal olup bunlarla rekabet edebileceğini, alsat yaparak her hareketini gören borsaları, dünyanın sahibi şirket olarak bilinen, milyonlarca dolar değerinde olan Alaaddin yapay zekasının sahibi olan BlackRock'ı kısa vadede yenebileceğini, onlardan daha zeki olduğunu düşünebilirsin. Elbette böyle hayallere kapılabilirsin. Herkes hayal kuruyor ama günün sonunda piyasa sürekli sana aptal olduğunu cebinden paranı alarak gösterir. Ve sonra buraya gelip kanalı keşfedip ve gerçekten zeki olup tek yolun Bitcoin'i anlayıp sahipliğini artırmak olduğunu bilirsin. Piyasaya iki bin on üç iki bin on dört civarı girmiş, günümüz itibariyle yaklaşık on yıldır burada olan bir kesim var. Ve bunlar ikiye ayrılıyorlar. Biri on yıldır burada olup birkaç döngüdür içeride olup hala bir şey kazanamayanlar, şikayet edenler, yıllardır buradayım hala bir şey kazanamadım diyenler. Diğerleri de o internette gördüğünüz en zengin kriptocular. Aradaki fark ne biliyor musunuz? iki bin on üç iki bin on dörtten beri burada olup yine kazanamayanların tek ortak noktası oyunda kalmamaları. Sürekli piyasayı zamanlamaya çalışmaları. Bir giriyorlar, bir çıkıyorlar. Yükseliyor, artık boğanın bittiğini düşünüyorlar. altı binde satıyorlar, sonra otuz beş otuz altı binlere çıkıyor. Bu yüzden sizlere örnek bir moy olarak ben ne yapıyorum? Ne demiştim? Bugünden itibaren ortalama bir yatırımcının piyasa hakkındaki beklentisi tersine döndü. Çok daha düşük seviyeler konuşuluyor. Herkes ayı beklentisine girdi. Umutlar yerle bir.
Ne demek? Benim için toplama zamanı demek. Ne kadar alacağıma karar vermedim. Her beğeniye on dolarlık Bitcoin alacağım demiştim ve elbette alımlarımı yaptım. Şimdi şu ana kadar uzun vadede servet inşa etmekten ve paranın değerini korumaktan bahsettik. Videonun burasından itibaren para kazanmaktan bahsedelim. Bu arada servet inşa etmek, servetini korumak ve para kazanmak apayrı şeyler. Çünkü para hızı sever. Servet aksine tamamen zıttı, yavaşlık ister. Zaman ister. Para kazanmak risk almayı, harekete geçmeyi ve pozitif, iyimser olmayı gerektirir. Çünkü geleceği iyimserler inşa ederler. Bir şey yaparken kötü gideceği beklentisiyle, iş kurarken savaş çıkacağı beklentisiyle, hisse coin alırken onun çökeceği beklentisiyle girmezsin. Bu yüzden para kazanmak iyimser olmayı gerektirir. Ama paranın değerini korumak ve servet inşa etmek iyimserlik değil. Tam zıttı olan kötümserlik demeyeceğim. Buraya daha çok yakışan şey paranoyaklık. Servet inşa etmek, paranoyaklık, sabır ve harekete geçmenin, aksiyon almanın tam tersine belki de bazen uzun süreler eylemsizlik. İnsanlar bunun ayrımını yapmakta zorlanıyor. Şu ana kadar servet inşa etmekten bahsettik. Şimdi para kazanmaya geçiyoruz. Buraya bakıyorum. Tron hadi kullanılıyor. First mover avantajı var. İnsanlar bu yüzden kullanıyorlar. Polkadot, Roger Ver, özür dilerim. Ama Bitcoin Cash, Ethereum Classic, ölü zincir bunlar. Ya Allah aşkına bu nasıl bu piyasa değerinde? Yani bunların gereksizlik şu seviyede. Nasıl çoğu bu kadar gereksiz olup paraya bak üç milyar dolar piyasa değerine sahip. Allah aşkına Pegasus'un, Pegasus şirketinin piyasa değeri kaç biliyor musunuz? üç milyar. Ethereum Classic, bu coin aslında orijinal Ethereum. Ama şu an çekirdek ekip, Vitalik'in öncülüğünde ana ekip diyebileceğimiz ekip Ethereum'a geçtiği için bunun ismini, yani orijinal Ethereum'un ismini değiştirip Ethereum Classic yaptılar. Bu asıl ilk orijinal Ethereum olan Ethereum Classic D A O hack'ten sonra çatallandı ve Ethereum geldi. Ethereum Classic nasıl bu piyasa değerinde bilmiyorum ama çok iyi saklandılar. Üzerinde hiçbir kayda değer, merkeziyetsiz uygulama yokken kriptolardaki hiçbir mihenk taşı diyeceğimiz gelişme, Account Abstraction gibi, Z K teknolojisi gibi, domainler gibi veya diğer adını saymadığım onlarca E I P gibi hiçbir bir sonraki mihenk taşı buradan gelmezken yani nasıl buradalar bilmiyorum. Şimdi Quantfury'de komisyon ve pozisyon açtığında borçlanma ücreti olmadığı için bu söylediğim coinlerden bir iki tanesinde ufak miktarlarla short pozisyon açacağım. Muhtemelen uzun vadeli olur. Piyasa düşmeye devam ederse en azından bu süreçte para kazanmış, kenara biraz cash ayırmış oluruz ki Bitcoin almaya devam edelim. Bunu söylememe gerek yok ama yine de söyleyeceğim.
Kanalda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Burası dump, pump veya size sinyaller falan paylaştığım yerde değil. Burası Web üç, blockchain, kripto eğitim kanalı. Çünkü kalıcı zenginlik yalnızca eğitimle gelir. Burada dediğim şey, ben bazı projelerin nasıl burada olduğuna ve nasıl devasa şirketlerle aynı piyasa değerleri olduğuna akıl sır erdiremiyorum. Çünkü hiç ama hiç para kazanmıyorlar. Yani aslında Ethereum falan para basıyor. Ama bunlar hiç para kazanmıyorlar. Zincirler hareketli değil. O yüzden short açacağım. Yıllardır oyundayım ve bu zamana kadar biliyorsunuz buradan iyi kazandım. Hadi ayıyı geçtim, son sekiz dokuz ayda yaptıklarımızı biliyorsunuz. Sizlerden de çok güzel mesajlar aldım. İlk defa tatile çıkan, araba alan, motor alan vesaire vesaire. Yalnız size söylemek istediğim bir şey var. Eğer şu mentalitedeysen, ben paramı kazanacağım, milyoner olacağım, daha buranın yüzüne bakmayacağım veya finansal özgürlüğümü kazandıktan sonra ben burayı bırakacağım. O zaman ben sana şimdiden söyleyeyim, kazanamayacaksın. Hiç o günlerin gelmesini bekleme. Benim ilk başta Cypherpunk Manifesto'yu okuyup, o insanların onlarca yıl öncesine ait dokümanlarını okuyup Bitcoin'le tanışma, bazı insanlarla kim olduklarını söylemeyeceğim, tanışma sürecim ve sebebim maddiyat değildi. Şu ana kadar kazandım ve çıkmıyorum. Bundan sonra da ne kadar kazanırsam kazanayım asla burayı terk etmeyeceğim. Bu ne demek? Benim burada olma motivasyonum para kazanmak değil. Bu yüzden hiçbir yerde shitcoin reklamları görmüyorsunuz. Her gün farklı bir coin söylediğimi görmüyorsunuz. Çünkü her zaman dediğim gibi on beş yaşındaki çocuğun cebindeki iki yüz üç yüz lirada gözüm yok. Ne diyordum? Bu ne demek? Benim motivasyonum maddiyat değil. Bu ne demek? Motivasyonum maddiyat olanların her zaman daha önündeyim. Çünkü ben her zaman burada para yokken de ayı piyasasında da Web üç, merkeziyetsizlik ve gizlilik takıntılısıyım. Ya paramı kazanayım, bir daha gelmem. E, finansal özgürlüğümü kazanayım, bırakırım. İşte bu yüzden kazanamıyorsun. Bu her alanda böyle. Ya ileride bir gün bırakırım, rahata ererim, para yerim kafasında olan mesela futbolcular hiçbir zaman erişebilecekleri en üst seviyeye erişmiyorlar. Mesela Ricardo Quaresma. Fena bir yetenek mi? Evet. Sergen Yalçın aynı şekilde hiçbir zaman erişebilecekleri en üst seviyeye erişemiyorlar. Motivasyonu maddiyat olan sporcular bir yerde takılıyorlar. Ama kafayı bozmuş olanlar, onlar işte en yukarıya çıkanlar oluyorlar. Mesela Arda Güler. Sence Arda Güler'in birinci önceliği maddiyat mı? Hani bu yatakta otururken, arkasında Alex posterleri varken, Alex'in kitabını okurken şöyle mi düşünüyordu? Hay anasını, şu Alex gibi villalarım olsa. Hayır, direkt Alex gibi futbolcu olmak istiyordu. Kriptoya dönelim. Bir gün benim için bitecek. Bir gün emekli olacağım. Kazanıp çıkacağım dersen hiçbir bok olamayacaksın. Şimdiden söyleyeyim, çünkü motivasyonu maddiyat olmayan insanlar deli gibi araştırma yaparken, burada para yokken, mesela ayı piyasasında hala oyunda kalıyorken sen o zaman B I S T'e gitmiş olacaksın. Orada çok para var. Her gün A T H yapıyor diye. Ve senin bu insanlar önüne geçecekler. Deden
Karpuzumu ver. Etiler'de arsa istemem. Oraya kurt iniyor.
Dediği için dedene kızıyorsun. Loser, dedeni suçluyorsun arsa almıyor diye. Sanki fedakarlıklar yapıp aileni dolaylı olarak seni hayata getirmeleri ve bakmaları yetmiyorlarmış gibi. İleride de torunun sana ya dede böyle bir amca varmış. Yıllardır Bitcoin'i ve kriptoları anlatmış. Blockchain'in kendisini anlatmış. Sen harekete geçmemişsin. Öğrenmeye çalışmamışsın. Apaçık ortadaymış. Neden harekete geçmedin? Neden oyunda kalmadın demesin. Ayı da tam bugün yaşanacakları anlatıyordum. Bitcoin'de kolay üç dört x diyordum. Oldu. Kolay para. Bitcoin'de kolay, boğa piyasasında üç dört x var. Bu parayı geleneksel yatırım araçlarında yapmak. <laughs> Yani oraya geldik. Hiç
E, ben hiç Bitcoin almadım. Bilmiyordum ki.
deme. Açık açık neredeyse her videoda her kripto yatırımcısının tamam shitcoin alarak zengin olacağını hala hayal edebilirsin, düşünebilirsin, ağırlığına sen karar ver ama her kripto yatırımcısının mutlaka Bitcoin olmalı diyordum. Evet, üç dört x var dedim ama aslında tek sebep de değil bu. Felsefi açıdan kripto yatırımcısının, kriptolarla ilgilenenlerin cüzdanında Bitcoin olması gerekiyor. Çünkü günün sonunda her şeyin dayandığı şey bu. Bitcoin iyi bir değer koruma aracı. Alacaksanız BlackRock'tan önce alın. Boğa gelecek ama boğa da kolay olmayacak. Boğada da inişler çıkışlar olacak. Bu yol hep sarsıntılı olacak diyordum. Oluyor. Söylediğim her şeyi teker teker yaşıyoruz. Bugün yaşanacakların hepsini ayda konuşmuştuk. Bundan sonra olacakları kaçırmamak için mutlaka kanala abone ol ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri aç. Biraz daha benim hayatımdan, sağlık ve çalışma gibi konulardan bahsettiğim paylaşımlar için ki bunlar aslında piramidin en altını oluşturuyor. En temeli bu. Ne yaparsan beceriler, iş, yatırım falan bunların üstüne inşa etmen gerekiyor. Böyle paylaşımlarımı da görmek için Instagram ve Twitter hesabımı açıklamaya koyacağım, takip edebilirsin. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.